Herkese merhaba, ben Senem. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Kamerada Murat'la birlikte bugün hep birlikte English Home'u inceleyeceğiz. Bakalım yeni neler gelmiş mağazaya, hep birlikte keşfe davetlisiniz. Şu sürahinin tatlılığına bakar mısınız? Çok güzel desenler gelmiş English Home'a. Bu desenlerde pek çok farklı ürün gelmiş. Renkleri de var. Fiyatını da söyleyeyim hemen sizlere. yüz elli liraymış bu sürahinin fiyatı. Hemen yanında şöyle ikili mug setleri var. Üstünde de işte zebra var, maymun var. Bunların da fiyatına bakıyorum hemen. iki yüz yetmiş dört liraymış. Şöyle kutuyla ikili olarak satılıyor. Şöyle göstereyim. Şu anda indirimde, evet.
Çok güzel gözüküyor ya.
Bir de yanında şöyle kocaman bir gene zürafalı, papağanlı falan bir kupa var. Bayağı büyük dediğim gibi. Bu da gene kutuyla satılıyor. Bunda da indirim var. iki yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Bunun da fiyatı bayağı güzel. Burada böyle güzel emaye bir kase varmış. Bunda da şu anda indirim var. yüz yirmi liraya düşmüş fiyatı. Hemen yanında nihaleler var. Şöyle farklı desenlerde. Bu nihaleler de altmış liraymış. Şu üstte çok güzel minik böyle tatlı tabakları var. Bir şey ikram etmek için küçük tatlıları. Oraya boyum yetmedi. Bir Murat'tan rica edeceğim şimdi bir tanesini indirirse fiyatına bakayım. Bu minik tabaklarda da şu anda indirim varmış. Bunların da adet fiyatı yüz yirmi lira. Böyle üstünde farklı hayvan desenleri var. Bunda mesela kaplan var, üsttekinde zürafa var. Farklı renk seçenekleri de var. Bu kupalarla birlikte alıp gene takım yapabilirsiniz. Bu sezon English Home'un desenlerini gerçekten çok beğendim. Tam böyle benim gibi renk sevenleri mutlu edecek seri getirmişler. Bu kasede de indirim varmış şu anda yüz lira. Onun bir de şöyle Murat gelirse kupası var. Kupaya da bayıldım ya. Çok güzel.
Baksana çok hoş.
Ben zaten büyük kupalarda böyle cappuccino falan içmeyi de çok seviyorum. Azı beni kesmiyor. <laughs> Şöyle bakayım. Bunda da indirim varmış. Gene hediye için de güzel bir seçenek olabilir. iki yüz liraymış bunun da fiyatı. Yanında plastik kahve sunum tepsileri var. Onların da fiyatlarına bakalım. Bunlar da kırk liraya düşmüş. Gene o az önce ilk başta göstermiş olduğum bardakların modellerinde tepsiler. Altta emaye şöyle gene tekli kupalar var. Onların da fiyatlarına hemen bakalım. Bunlar da indirimdeymiş. yüz yirmi lira. Ay altta <laughs> tam minnoş böyle kahve yanında lokum, işte çikolata falan sunum e, yapmak için minnoş tabaklar var. Bu tabakların da fiyatı altmış liraymış. Gene farklı hayvan desenleri var. Şöyle birkaç tane örnek göstereyim. Zebralar, zürafalar. Arka tarafta gene kaseleri de var. Böyle hayvan desenli. Bu kaseler de yüz yetmiş liraymış. Ay şu önümdekini çok beğendim. Tam böyle yazın <laughs> güzel yeşil salatalar falan çok güzel durur. Bunun da içine e, fiyatına bakayım. Bu da dört yüz liraymış. Şöyle tabak setleri de gelmiş. Servisleri falan bayağı bir aslında modeli var burada. Yani pek çok ürünü bulabilirsiniz. Set yapabilirsiniz. Şu servislerin güzelliğine bakar mısınız? Çok beğendim ya. Bunların da hemen fiyatına bakıyorum. Bunların da adet fiyatı iki yüz elli liraymış. Şöyle farklı desenleri de var. Hatta burada açık olanı var. Murat gelip çekerse şöyle ben kaldırayım bir tane de. Mavisi de var. Şöyle koyu yeşili var, beyazı var. Biraz buralar sıkışık olduğu için hepsini alıp elime gösteremiyorum. Şöyle bir genel fikir olsun. Şu tepsilerin güzelliğine bakar mısınız? Gene hayvan serimiz devam ediyor. Bu tepsilerde de indirim var şu anda. Gene farklı desen seçenekleri de var. iki yüz lira fiyatları. Şöyle Murat arkaya doğru çekerse bordosu, mavisi falan da var. Bunlar da gene, e, serviste hoş durur. Böyle renkli desenli. Şurada mavili kaplanlı bir kahve fincanı takımı var. Ay bu da çok şık. Ben bugün elime ne alsam beğeniyorum ya. <laughs> E, gerçekten yeni sezon güzel olmuş. Hemen bunun da fiyatına bakıyorum. Bu da ikili olarak satılıyor. Bu kahve fincanının da takımı altı yüz liraymış şu anda. O kahve fincan setinin şöyle farklı ürünleri de varmış burada. Mesela şöyle tekli bir kupası var. Emaye. Onu da göstereyim. Bunun da hemen fiyatına bakayım sizler için. Bu da yüz yirmi liraya düşmüş. Şöyle kaseleri var minik. Şöyle tabakları var mesela göstereyim. Bu tabaklar yüz kırk lira. Hemen kasenin de fiyatına bakıyorum. Kasesi yüz seksen liraymış. Bir de şöyle pasta tabağı var. Pasta tabağının da hemen fiyatına bakıyorum. Bu da iki yüz liraymış. Bayağı kalın, böyle şık güzel bir tabak. O kahve fincanının kocaman büyük bir kupası da var. Böyle kutuyla satılıyor. Bunda da şu anda indirim varmış. Bu da iki yüz lira. Yanında şöyle değişik tutaçlı bir bardak var.
Tarz.
Evet değişik. Hemen fiyatına da bakayım sizler için. Bunda da indirim varmış. Bu yüz elli lira. Bunların benzerlerini size Migros'ta göstermiştim. Burada böyle daha ışıl ışıl can canlı olan modelleri var. Bunlara da hemen bakalım. Bunlar da yüz yirmi liraymış. Şöyle üç tane farklı rengi var. Sarısı var, pembesi var. Bir de şöyle mavi yeşilli rengi var. Hepsi de birbirinden güzel renklerin. Şu altta gene kocaman tam benlik kahve kupaları var. Şöyle göstereyim, farklı desenleri de var. Daha sade ürünler sevenler için, yani renk <laughs> sevmeyenler için. Bunlarda da indirim varmış. iki yüz lira adet fiyatı. Burada klasik English Home'un gene cam bardakları ve cam ürünleri bu sezonda devam ediyor. Şöyle birkaç tane göstereyim hatta size. Mesela şu kuru yemişliğinin fiyatına bakalım. Fiyatlar ne alemde? iki yüz elli liraymış. Murat gelip çekerse şöyle gene bir sunumluk var cam. Bunda da indirim varmış. Bu da şu anda altı yüz liraya düşmüş. Şöyle üç tane kasesiyle birlikte, kutuyla birlikte satılıyor. Gene Anneler Günü'nde belki hediye için bir seçenek olabilir. Burada gene tarz bir Sürahi görüyorum. Kapağı şöyle tahta, tutma yeri sarı. Bunda da indirim varmış. Bu iki yüz elli lira. Şurada gene şöyle güzel bir cam sunumluk gördüm. Her zaman denk gelmeyen böyle beşik gibi görünüyor değil mi? Şöyle ucundan falan da göstereyim.
Makaronları koymak için özellikle.
E, üstünde de evet e, kutusunda makaron koymuşlar.
Aha, makaronmuş gerçekten. <laughs> Ben hiç görmeden söyledim.
Nereden anladın? <laughs> yüz elli liraymış bunun da fiyatı. Bunu da çok beğendim. Çok güzel. Evet, şöyle bir cam reyonunda sizler için ne var ne yok diye çekiyoruz. Tek tek bütün ürünleri gene göstermeyeyim size. En azından hani mağazaya neler gelmiş görmüş olursunuz. Gene kahve fincanlarından devam edelim isterseniz. Çok güzel baharlık şöyle fincanlar var. Bunlar da ikili set. Gene anneler günü içinde hediye alternatifi olabilir. Kendinize de alabilirsiniz. dört yüz yetmiş dört liraya düşmüş fiyatları. Şöyle pek çok farklı renk seçeneği var. Sarısı, yeşili, pembesi. Kahve yanında gene sunum yapmak için şöyle minik tabaklar gelmiş. Onları da göstereyim size. Bunların da adet fiyatı yirmi liraymış. Burada beyazı, kırmızısı ve yeşili var. Bir de şöyle altıgen şeklinde gelmiş. Bunlar da gene yirmi liraymış. Bunların da iki tane renk seçeneği var. Bir de cam olanlar var. Onları da göstereyim size şöyle çiçek şeklinde falan. Bu elli liraymış. Bu da kırk liraymış. Bunlar bardak altlığı galiba. Bu gene yanında çikolata lokum falan sunumluklarda kullanılır. Çok güzel desenli bardak altlıkları gelmiş buraya. Bunların da hemen fiyatlarına bakarım. Bu otuz liraymış. Bu da yirmi beş liraymış. Şöyle çiçekli bir modeli daha var. Gene burada çaydanlık için nihaleler var. altmış lira. Şöyle iki tane farklı modeli var. Bu mesela kırk liraymış. Bu da gene yaz sofralarında güzel durur maviler. Şöyle plastik olan var. Ona da bakalım. Bu da altmış lira. Şurada gene bardak altlıkları var. O göstermiş olduğum hayvanlı serinin devamı. Bunlar da otuz liraymış. Ay çok beğendim bunu. Çok güzel. Bakayım başka deseni var mı? Bir tane de şöyle ağaçlı var. Bu da gene otuz liraymış. Şurada hatta bu ağaçlıların nihaleleri de var. Onları da göstereyim. Bu kare olan altmış lira. Bir de yuvarlak olana bakayım hemen. Gene yuvarlak olan da altmış liraymış. Şurada tombiş bir kupa var. Ona da bakalım. Ay yüz elli lira. Bunu da çok beğendim.
Ben de merak ediyordum Senem ne zaman <laughs> bakacak diye.
<laughs> Çok güzelmiş. Şurada çay bardak setleri de var. Onlara da bakalım istersen. Şöyle göstereyim size. Her birinin altlığı farklı renkte. Şöyle kutuyla satılıyor. Onun da hemen şimdi fiyatına bakacağım. Bu çay seti de altı yüz liraymış. Gene bu da indirimli fiyatı. Evet, fincanlardan, bardaklardan geldik aksesuar bölümüne. Çok güzel saksılar gelmiş. Hazırda bahar ayındayken yeni çiçeklerinizi ekmek için bakabilirsiniz. Bu boy mesela üç yüz liraymış. Şöyle içinde yapay çiçek de koymuşlar buraya.
Ne kadar güzel gözüküyor değil mi?
Evet ya, çok güzelmiş saksılar. Fiyatlarında da keşke indirim olsaymış. Bunda indirim varmış. Bu mesela yüz on beş lira. Eğer ki mavi bir vazoya ihtiyacınız varsa burada pek çok desen seçeneği de var aslında. Bu mesela bonbonlu olan yüz kırk liraymış. Bu da gene bayağı büyük. Yani o yeşil kadar var. Fiyatı daha uygun. Şu mavi beyazı da hemen bakıyorum. Bunda da indirim varmış. Bu da yüz on beş lira.
Onunla uyum sağlayacak yanında şöyle bir şişe şeklinde aksesuar var. Ona da gelmişken bakayım. yüz elli lira. İyi ya. Yani şu ikisini alıp şunun içine de bir çiçek ekip şöyle bir mavi köşe yaratabilirsiniz.
Ne kadar ne kadar şık olur.
Gerçekten çok güzelmiş. Beğendim. Şu üstte pembe minik bir saksı var. Onun da hemen fiyatını gösteriyorum. Bu da yüz elli liraymış. Şöyle onun farklı renkleri, daha büyükleri de var. Gene bir fikir olması açısından şöyle reyonunda bir sizler için çekelim. Şurada mesela bayağı büyük bir saksı var. Onun da hemen fiyatına bakıyorum. Bunda da indirim varmış. yüz kırk lira. Evet, şöyle çok güzel bir e, kenarları gold tepsi gördüm. Sunumlarda da güzel olur. Orta sehpalarda da. Bunun farklı bir çeşidi daha var. Onu da göstereyim. Bu siyah olan da iki yüz elli liraymış. Şurada gene bir saksı var. Ona da bakalım. Bu küçük saksı da kırk liraymış. Bu da güzel.
Ha, fiyatı da çok uygunmuş.
Evet, fiyatı da şu anda indirimde olduğu için fena değil. Yine devam edelim. Şöyle farklı saksılara. Bu mesela seksen liraymış. Şurada ikili bir aksesuar var. Onlara da hemen bakalım. Beton şeklinde şeyleri seviyorsanız şöyle kenarlarında da gri, içi böyle metalik. Bunun fiyatı iki yüz kırk liraymış. Yanındaki vazoya da bakalım. Bu vazo da gene indirimdeymiş. Bu da dört yüz lira. Yine aksesuarlardan şöyle Murat'la birlikte devam edelim vazolara. iki yüz liraya şöyle bir vazo var.
Çok güzel.
Arkasında bayağı uzun bir şey var. Ona da hemen bakayım o vazoya. Bakalım indirim var mı? Evet, bu da indirimliymiş şu anda. Bu kocaman vazonun da fiyatı yedi yüz lira. Üstte şöyle ikili bir çerçeve var. Hem küçüğü hem büyüğü. ona on beş olanın fiyatı şu anda yüz seksen liraya düşmüş. on üçe on sekiz olanı da bakıyorum hemen. Bu da iki yüz liraya düşmüş. Eğer ki çerçeve ihtiyacınız varsa şöyle balık sırtı şeklinde çok güzel. Şurada gene bir saksı daha <laughs> buldum. Bunu da göstereyim size. Bu da yüz yetmiş beş liraymış. Şurada ikili bir set var. Böyle meyveler de güzel durur. Masalarda, sunumlarda da güzel olur. Bu da beş yüz liraymış. Şöyle onun tepsisi de var. Hemen tepsisini de göstereyim size. Bu da iki yüz liraymış. Gene şöyle bir hasır tepsi var. Bu da iki yüz lira. Şöyle gene aksesuarlarınızı falan da e, sehpa ortasında bu tepsilerin içinde kullanabilirsiniz. Şuradaki tepsiye de son olarak bakıyorum. Bu da gene iki yüz liraymış. Kocaman mumlar buldum burada. Yani aksesuar olarak da sonrasında belki saksı olarak falan da kullanılır mumu bittiği zaman. Çok kullanışlı. <laughs> Ee, bunun da fiyatı dört yüz doksan dokuz liraymış.
Zaten kapağı da var onun sana.
Evet, kapağı da var. Gösterelim. üç tane farklı rengi var burada.
Dediğin gibi.
Turuncusu, sarısı ve şöyle bir mavisi var. Aa, hatta kırmızısı da varmış arkada. Evet, dört tane renk seçeneği var. Artık sevdiğiniz renge göre <laughs> buradan bakabilirsiniz. Üstte kristal mumluklar varmış. Onlara da bakayım hemen. Bunlarda da indirim varmış şu anda. Ay, o kadar güzel kokuyor ki burası, anlatamam şu anda size. üç yüz liraymış bunların fiyatı.
Bunlar da gene üç yüz lira. Şöyle gold. Fiyatları bana biraz mum için yüksek geldi ama kokuları dediğim gibi gerçekten çok güzel. Çok güzel baharlık nevresim takımları gelmiş. Biraz onlara bakalım isterseniz. Şöyle çiçek desenler varmış, yaprak desenler. Ee, bu yastık yüzü şöyle göstereyim. İkili yastık kılıfı iki yüz liraya düşmüş, dört yüz liradan. Ee, aynısının şöyle e, nevresim seti de var. Ona da bakalım. Ee, bu da altı yüz liraya düşmüş, bin iki yüz liradan. Şöyle e, turunculu sarılı bir rengi daha var. Tam baharlık, böyle cıvıl cıvıl bahar yaz aylarına göre. Şöyle sade tonlarda nevresim setleri de gelmiş buraya. Yukarıda mesela çizgili olan altı yüz liraymış. Onun altında şöyle e, lacivertli yeşilli bir takım var. Bu bin liraymış. E, şöyle açık hali de var. Yeşilli kırmızılısı da var.
Çok şık ama değil mi?
Evet. Bu da mesela dokuz yüz liraymış. Bunların yastık yüzleri ayrı satılıyor. Nevresim seti de ayrı. Çok tatlı baharlık pikeler de varmış. Şöyle sarılar, turuncular, çiçek desenleri falan. Birkaç tane göstereyim şöyle size. Bunlar da şu anda indirimdeymiş. üç yüz elli liraya düşmüş. Bu desen de dört yüz liraymış.
Renkler efsane ama Senem, değil mi?
Evet, çok böyle tam baharlık hani desen bunlar herhalde söylerim.
Tam bahar.
Hem çiçek desenleri hem renkler böyle e, pastel tonlarda, çok böyle canlı canlı da değil. Böyle tam geçiş bahar aylarında tatlı durur yatakların üstünde. Daha sade ürünleri sevenler için böyle tek renk modeller de gelmiş. Bunları da çekelim. üç yüz elli liraymış bunların da fiyatı. Evet, o göstermiş olduğum yatak örtülerinin burada böyle yastık kılıfları, nevresim setleri falan bayağı bir çeşidi gelmiş aslında. Tam çiçeklerle dolu bir yatak odası yaratmak için ne gerekiyorsa var burada. Bu arada bunları gösterirken burnuma harika bir koku geldi. Ay, gerçekten mis gibi kokuyor. Bunun da yerine fiyatını bulursam size göstereceğim. E, şekli falan da güzelmiş. Böyle elips gibi geliyor. O zaman size birkaç tane de hazır reyona gelmişken şöyle desen model göstereyim yakından. Renkli renkli cıvıl cıvıl. E, bu fiyatlar da şu anda indirimde olan ürünlerin fiyatları. Tek kişilikler üç yüz yirmiye, çift kişilikler de dört yüz liraya düşmüş. E, çarşaflar için bunlar. Şöyle yastık yüzlerinden de birkaç tane size desen göstereyim. Hatta şurada takılmış hali de var. Çok canlı, güzel bir yastık yüzü. Evet, baharlık ürünlere devam ediyoruz tam gaz. Şöyle bir duvar süsü gelmiş. üç yüz liraymış bunun fiyatı. Şöyle duvarda birkaç tane böyle asıp güzel bir tarz yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda bence masa ortalarında da olur. Burada duvar aksesuarı olarak geçiyor ama altı yüz liradan dediğim gibi üç yüz liraya düşmüş. Burada çok güzel baharlık çiçekler de varmış. Onlara da bakalım isterseniz şöyle birkaç tanesine en azından fikir olması açısından. Mesela şöyle kocaman bir gül dalı var. Bu iki yüz liradan yüz liraya düşmüş. Buketlere de bakalım. Yani buket dediğim şöyle daha çoklu olan dallara bakalım bir tane de örnek olarak. Bu da altmış liraya düşmüş. Böyle kendinize göre hazırlayıp isterseniz renkleri de karıştırabilirsiniz. İsterseniz tek renkte de hazırlayabilirsiniz. Mesela şurada e, vazonun içinde tek renk olarak hazırlamışlar. Ona da hemen bakayım. Bunların da demeti yüz on liraymış.
Daha sade gene <laughs> böyle toprak tonlarda tercih edenler için güzel durmuş.
Vazoyla da oldukça şık oldu.
Evet, hatta vazonun da fiyatına bakayım hemen sizler için. Murat beğenmişken şöyle bir bakıyorum. Bu da gene indirimdeymiş. üç yüz elli liraya düşmüş. Hemen yanında da çok güzel bir lamba var. Ona da bakalım. Bu da bin dört yüz liraymış. Şöyle altı tahta, üstü böyle ipli. Çok güzel. Altta hatta farklı bir çeşidi daha varmış. Ona da bakıyorum hemen fiyatına. Bu da altı yüz elli liraymış. Şöyle döndürüp göstereyim size. Bunları zaten direkt vitrine koymuşlar şu anda. Yeni gelen ürünler. Çok güzel bahar dallarına rastladım şöyle. Şu sarı olan doksan liraymış demeti. Bu beyaz olan da yüz liraymış. E, çiçekler birbirine benziyor ama renklerinde de gene fiyat farklılıkları olabiliyor. Şöyle Murat bir genel olarak da çeksin. Bayağı bir çeşit gelmiş şu anda yeni çiçekler. Tekli güller özellikle çok güzel görünüyor. Dediğim gibi istediğiniz gibi demet yapabilirsiniz. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Umarım hoşunuza giden, eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere sevgiler.